وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا وَذَرُوا الَّذ۪ينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ. Birileri ilhada yönelecekse, Allah'ın esması üzerinde ameliyat yapacaksa, operasyon çekecekse Cenab-ı Hak diyor ki boş verin. Siz o sade ve dupduru yerde kalın. Dolayısıyla tartışmalarda da yani bu kadar peygamberin kıssasına şahit oluyoruz değil mi? Aynı söylem ve yaklaşımda ve sadelikte ısrar ediyorlar. Muhatapları kendilerini ne kadar sağa sola çekmeye çalışırlarsa da onlar aynı sade yerde duruyorlar. Hz. İbrahim'e demiş, yani senin Rabbin kim? Diyor ki öldüren ve dirilten. Rabbi ellezî yuhyi ve yumit. O hemen ne yapıyor? Kendince bir numara çekiyor. İki hükümlüyü, birini azat edip hayatını bağışlıyor, diğerini infaz ettiriyor. Bak ben de öldürdüm ve dirilttim diyor. Güya bakanlar diyecekler ki evet bak adama hayat bahşetti, ötekini ise öldürdü. Ya bu öyle değil kardeşim, buradaki senin verdiğin hayat girmedi oraya hiç. Yani girmedi. Dedi ki innallaha ye'ti bi'ş-şemsi minel meşrik. Bak Allah güneşi doğudan getiriyor. Fe'ti biha minel mağrib. Çünkü biz mikroda da makroda da yaşanan her şeyin bizim iradeli varlıklar olarak yaptığımız mini minnacık işler dışındaki sistemsel her şeyin Hak Teâlâ'nın yaratması ve yaşatması olduğunu biliyoruz. O zaman uzak bir yerden seçti. Firavun'un veya Nemrud'un hiç uzanamayacağı bir yerden. Dedi ki Allah güneşi doğudan getiriyor. Tamam, yarın sabahına sen batıdan getir. Hiç yorma kendini. Böyle mugalatalara çekme bu işi. Yani aynı sadelikte ve temel referanslar üzerinde durduğumuzda batılın hiçbir şeyi yoktur. Hiçbir karşı argümanı yoktur. Ama ayrıntıya çekip ayrıntının delhizlerinde meseleyi oralarda sulandırmak isteyecektir. Zuhrufel kavli gurura dediği Cenab-ı Hakk'ın şeytanların vahyettiği o yaldızlı sözler üzerinde ve orada sözüm ona güya şeyi kazanmaya çalışacak efendim, münazarayı. O demin bahsettiğim, izlediğim şeyde böyle uzaktan izlerken aklıma geldi ki bizimki ona desin ki ya sen, biz sana, siz tevhid değilsiniz, çok tanrılı, üç tanrılı bir dinsiniz dedikçe sen dönüp İslam da öyle diye saldırıyorsun. Yani bütün Karşı şeyin hani tencere dibin kara, seninki de benden de kara misali. İyi madem öyle, belli ki sen de içten içe kabul ediyorsun ki yegane tek bir ilah anlayışı, tevhid anlayışı safiyane, tertemiz haliyle en doğrusu o. Ama İslam da öyle değil demeye getiriyorsun. Tamam. Şimdi İslam'da, senin o düşündüğün İslam'da çok tanrılı iddia olduğunu iddia ettiğin, onu da kenara koyduk. Seninkini de kenara koyduk. Gel beraber yüksek bir sesle yegane bir tek ilahtan gayrı ilah yoktur diye bağıralım. Kime dokunuyorsa dokunsun. Yani Müslümanlara dokunuyorsa onlara dokunsun. Yani sonuca bağlayalım. Gel la ilahe illallah diyelim. Müslümanlar bundan hiç rahatsız olmazlar. Tam da söyledikleri bu. Çünkü sen demin İslam'ı mahkum etmeye çalıştığın argümanların iftira yollu argümanlardı. Biz ne Kur'an'ı bir ilah belliyoruz Allah'ın yanı sıra, ne Ruhul Kudüs'ü ilah belliyoruz Allah'ın yanı sıra, ne Resulullah'ı ilah belliyoruz Allah'ın yanı sıra. Yegane tek bir ilah belliyoruz. Her şeyi yaratan ve bu kanıt esası üzere varlığın içindeyiz. Çünkü illaki bunun var edicisi var ve ancak ona kulluk ediyoruz. وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى. Dolayısıyla فَلَا تُمَارِ ف۪يهِمْ اِلَّا مِرَاءً ظَاهِرًا. Bu Cenab-ı Hakk'ın bize öğrettiği bir şey. Yani açık, yalın, net konuşmanın dışında davette de böyle, çağrıda da böyle. Peygamberler hep böyle yaptılar. Biz ancak var edene çağırıyoruz ve ona kulluk ediyoruz. Başka bir şey bilmiyor, hep aynı şeyi söylüyor diyorlardı peygamberler için. Yani dönüyordu, o aynı şeyi söylüyor. Çünkü o başka şeylere çağırıp mugalata yapmak isteyen şeytanın tarafı. Sözleri karıştıracak, iç içe sokacak, ne bileyim teolojik tartışmalar, felsefi yaklaşımlar yapacak. Ki ondan sonra dedirtsin ki bak hak belirgin değil, net değil, açık değil. Yok, biz varlığımız kesin mi, belirgin mi, net mi? O zaman bizi var edene kulluk ediyoruz. Varlığımız o kadar net kesin. Hayatın varlığı da öyle. Var ediciye kulluk ediyoruz. Göğün yerin yaratıcısına. Buradan öteye yol aramayın. Ayrıntılara, Cenab-ı Hak bu ayrıntılara saptırma mevzuunu Ashab-ı Kehf üzerinden örnek verdi. سَيَقُولُونَ ثَلَاثَةٌ رَابِعُهُمْ كَلْبُهُمْ. Diyecekler üçtüler, dördüncü köpekleriydi. وَيَقُولُونَ خَمْسَةٌ سَادِسُهُمْ كَلْبُهُمْ. Diyecekler beştiler, altıncı köpekleriydi. Kul Rabbi a'lem bi'iddetihim. Bir yerden sonra yani sayıları neyse ne. Rabbim biliyor yani.
Neye bağlanacak bunun sonu? Neyi buradan yanlışlamaya kalkacaksın? Buradan bir yanlış bulup artık Cenab-ı Hak yok demeye mi getireceksin? Hak Teâlâ'nın varlığı herhangi bir kıssadaki, herhangi bir anlatımdaki, herhangi bir rivayetteki sözüm ona kusur üzerinden iptal mi edilecek? Cenab-ı Hakk'ın varlığı, varlığımızın esası, hayatın, göklerin, yerin, bu muazzam sistemin esası. Çünkü varız. Dolayısıyla bir var edenimiz, bilim ve kudretiyle bir yaratıcımız kesin kes var ve biz ancak ona kulluk ediyoruz. Varsan var, yoksan git hangi teferruatta boğulacaksan buyur git boğul. وَذَرُوا الَّذ۪ينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ سَيُجْزَوْنَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Cenab-ı Hak buyurdu ki onlar yapıp ettiklerinin karşılığını görecekler. Yani